Arkadaşlar, videoya geçmeden önce bir tane video gelecek. Brawl Stars'ta kutu açılımı yaptım. O gelecek. Ona like atanı ve abone olan, pardon abi okuyamadım. Arkadaşlar, güzel bir tane video çektim. Kutu açılımı diye bir video. İki tane ender çıktı. Bir tane efsane bir verseydi güzel olacaktı. Diğeri galiba büyük kutu muydu? Evet, büyük kutuydu. Büyük kutudan Poco çıktı abi. İsterseniz size göstereyim video başlamadan önce. Abi şimdi girdim Brawl Stars'a. Bu arada videomuzu beğenmeyi sakın ama sakın unutmayın. Arkadaşlar, güncelleme var. Bir dakika arkadaşlar, ben bunu hemen güncel... Arkadaşlar, oley be, Brawl Stars'a güncelleme geldi. Şu an güncelleniyor. Abi çok fenayım, çok fenayım. Bak abi, çok fenayım. Bilirsiniz. Bekle. 81. Hadi. Arkadaşlar, bu yüklenince videoyu açacağım. Arkadaşlar, o zaman bir açıyorum. Arkadaşlar, ya da ben ilk önce açayım, sonra videoyu başlatırım arkadaşlar, tamam mı? İlk önce ben bir çok bakmak istiyorum. Abi çok güzel. Arkadaşlar, az önce girdim. Çok güzel lan. Bakın arkadaşlar, size başka bir şey de göstereceğim bakın. Burada Cadı Şeril var. Ve Sebani Bo var. Sebani şeytan Bo var. Bir de zombi bibi. Abi şu an çok fena çıldırdım. Şu an çok fena çıldırdım. Oy vay anam. Bir de Amber var arkadaşlar. Bakın yeni... Lan! Lan Max'e ne olmuş arkadaşlar bakın. Max'e bir şey olmuş lan. Dur, karakterlerin yeni girme animasyonu falan var mı? Yo. Bunu yok. Bunu zaten aynı. Oğlum bak, Max'in yüzü değişmiş bak. Buradaki şey değişmiş. Nani? Bir yok. Dur ya bir bakalım abi. Hiçbirinde bir şey yok şu an. Bakıyorum bakıyorum ama. Bunda da yok. Bibi'ye de baktık. Abi güncellenmiş lan. Vallahi şu an çok şaşkın. Abi Rosa'ya bakın. Abi. Oğlum Rosa çok güzel olmuş. Bak. Çiğle selamlaşıyor. Abi çok süper olmuş. Çok iyi olmuş. Çok güzel olmuş. Ana bak, burada başka şeyler de var bak.
Burada sevinme animasyonları falan filan var. Abi çok güzel olmuş ya. Arkadaşlar şu an videoyu durdurup like atıp kanalıma da abone olursanız gerçekten efsane ve süper olur. Abi Minecraft çekecektim, çekemedim. Bir de Amber var arkadaşlar, bakın Amber. Yakında gelecek. Ateş neferi. <laughs> Yandı. Abi bakar mısınız Amber'e? Abi dur bir deneyeyim lan, nasılmış acaba? Evet. Star Park'a giriş. Abi çok iyi. Oo! Abi karaktere bak. Oğlum bu karakteri bana verin. Bu karakteri bana verin. Oha abi çok güzel. Yemin ediyorum ki çok güzel. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Baksana abi yakıyorlar resmen. Çıldırıyorum. Bu benzin herhalde. Benzin atıyor. Evet bak benzin atıyor. Benzin atıyor, evet evet. Benzin atıyor, evet. <laughs> Abi çok güzel olmuş. Baksana. Bak böyle hani gücü doluyor ya. O da bile farklı. O da farklı. Görüyor musun abi? Çok güzel olmuş. Arkadaşlar videoya like atıp kanalıma da abone olmayı unutmayın. Az önce denedim, çok güzel. <laughs> Elini yaktı ya. Her neyse. Arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Colette'den daha iyi mi? Yorumlara yazın. Bak efsaneymiş bu da. Efsanevi. <laughs> Bu kromatik. Bu da kromatik. Bu da kromatik. Yeni efsanevi çıktı. Efsanevi. Konuşamadım. Efsanevi çıktı abi. Şimdi 4 efsanevi olacağına 5 efsanevi olacak. Çıldırıyorum. Baksana ya. <laughs> Arkadaşlar ama Rosa'nın girişine çok bayıldım ya. Arkadaşlar bu arada dün bana Rosa ve çıktı, bir de Poco çıktı. O yüzden bu videoya like atıp ve kanalıma da abone olmak. Bir de arkadaşlar bunun şarkısı da değişmiş. Şarkıyı dinleteyim size. Arkadaşlar çok iyi değil mi? Yorumlara yazın. Abi ben bir el oynayayım. Dur bak şu etkinlere bak. Abi!
İnanamıyorum, görünmez oldum. Ben bunu hiç daha görmemiştim. Oha, Rico da görünmez oldu. Bak bu da abi çok, bak size bir şey söyleyeyim mi? Bence bu güncelleme daha iyi olmuş bak. Bence çok güzel olmuş. Abi görünmezlik var. Aa, çıldıracağım. Dur lan. Resmen Poco yapacağım. <laughs> Her neyse. Abi dur lan, ben bir kere bundan oynayacağım. Hangisinden oynayayım? Bence bir şeyle oynayayım, Rosa'yla. Tek hesaplaşma. Abi çok güzel olmuş. Bak güncelleyin bunu, bak güncelleyin. Yeni efsanevi gelmiş, Amber diye bir karakter gelmiş. O da çok güzel. Abi ama ateş saçıyor ya. Gerçekten çok iyi. Dur bakayım. Abi ya bunun sesine baktım ama yok. Sesi yokmuş. Her neyse. Bir el oynayayım. Abi Minecraft <laughs> çekecektim. Çekemedim. Her neyse bugün de şey çekiyorum. Sorun olmaz. Abi bu nasıl bir şey ya? Hoppala, öldün sen de. Öldün çiğ, öldün çiğ. Baba bak kaçıyor benden. Gel lan buraya. Nereye kaçıyorsun? Gel. Gelsene. Gelmedi, her neyse. Barley'i de öldürelim. Barley zaten kolay ya. Geber bakalım. Ve biz kazandık. Evet. Abi gerçekten çok süper olmuş ya. Dur bakayım, Brawl Pass şey oldu mu? Yok. Star Park hala. Bakın arkadaşlar, buradaki bütün kutuları biriktirdim. Açtım. Ve şu kutudan bana bir tane Rosa, bir tane de Poco çıktı. Hangisinden çıkmıştı? Bilemedim. Her neyse. Arkadaşlar gerçekten çok süper olmuş. Denemelisiniz. Yani güzel olmuş ya. Ben artık ne diyeyim. Baksana abi, şu Rosa'nın girişine bak. Of. Ya bir de şeytan boğu gelecek arkadaşlar. Aa, çıldırıyorum. Zombi bibi de gelecek. Bak yakında diyor. Yakında. Yakında. Deliriyorum. Of. Abi deliriyorum ya.
Of abi bakar mısın ya? Bak bir de yeni efsanevi gelmiş. <laughs> Max'e bak ya. Oğlum ama bak şu hani Max var ya, yeni fotoğrafı çok iyi olmuş ha. Yani güzel olmuş. Bakar mısın? Bak öbür güncellemede şu gelmişti bak. Hani şey yok mu abi? Dur bakayım bir gireyim. Hani canavar savaşları, canavar savaşları mı ya? Ha, yaz canavarları. Yaz canavarlarında hani Crow'un şeyi değişmişti. Bu olmuştu yani. Eskiden böyle selam veriyordu. Şu an gösteremem. Colette'nin güncellemesinde de Sprout'un şey gelmişti, yeni karakter özelliği. Ve bunda da abi Rosa'nın yeni şeyi gelmiş. Gerçekten çok güzel. El Primo'ya bir bakalım. Yok, El Primo değişmemiş. Yok. Abi baksana ya. Resmen şu an çok, yani ne diyeyim? Güzel olmuş mu diyeyim? Uf. Abi resmen bayılacağım ya. Abi şu bak, şuna bakar mısın ya? Çok güzel lan. Çıldırıyorum lan, çıldırıyorum artık, çıldırıyorum, çıldırıyorum. Uf. Bakayım bunlar. Bak bunlarda da rozet varmış. Abi Minecraft çekecektim, çekemedim ya. Bugün de Brawl Stars çektim, neyse. Abi bakar mısın Amber'e? Abi şu Amber'e çok bayıldım ya, baksana. Resmen Amber'e çok bayıldım. Aa bir dakika arkadaşlar. Bu bana bir şey hatırlattı bak. Aa. Hani El Primo yok mu arkadaşlar? El Primo bunun hareketini canmış. Hani şey var mı? Vardı ya böyle sopası. He. Bak işte onun gibi duruyor. Abi çok güzel. Ona benzemiyor mu arkadaşlar? Yorumlara yazın. Yakalım. Yakalım. Su ultisi yakalım. Tamam. Yakalım ortalığı.
Amber'e çok bayıldım ya. Ambar, Amber, Imbor. <laughs> Nasıl bir ismin var lan senin? Her neyse. Her neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Şu kutu açılımını da akşam atacağım, merak etmeyin. Herkesi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Abi yeni güncelleme çok iyi olmuş. Bence güncellemelisiniz. Gözümden bir şey kaçtıysa, yeni bir karakterin şeyi kaçtıysa onu da yorumlarda yazın. Her neyse abi, videomuz bu kadarlık olsun. <clears throat> Yeni savaş, yeni efsanevi Amber geldi sonunda. Herkesi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Bu videonun da burada sonuna gelmiş oluyoruz. Ve bay bay.